Bu durûs-u Kur'âniyenin dairesi içinde olanlar, allâme ve müctehidler de olsalar vazifeleri ulûm-u imaniye cihetinde yalnız yazılan şu sözlerin şerhleri ve izahlarıdır veya tanzimleridir.
Efendim Hazreti Üstadımız bu şiddetli ikazı, son cümledeki e, bu şiddetli ikazı Hazreti Üstadımız niçin yapıyor? Yani bu Durûs-u Kur'aniye'de müçtehit de olsalar diyor. Büyük zatlar gelecek.
Büyük zatlara söylemiyor ki. Büyük zatlar büyüklük taslamaz. <laughs> Büyük zatlar büyüklük taslamaz. Büyük olmayanlara söylüyor. Kendinizi adam zannedip, müçtehit havasına girip, efendim müdakkik havasına girip, müellif havasına girip, NATO'ya köpeklik etmeyin, Amerika'ya sürtüklük etmeyin. Efendim, bu Durusu Kur'aniye'de müçtehit de olsanız, bilmem ne de olsanız, ancak bunların şerhini ve izahını yapabilirsiniz. Sizin boyunuz, gücünüz, takatınız ancak buna yeter. Açıkça söylüyor ya, doğrudan doğruya FETÖ'yü söylüyor. Açık. Doğrudan doğruya FETÖ'ye hitaptır. Onun gibiler var. Erzurum'dan çıkıyor maalesef. Bir tane daha var öyle. Maalesef öyle. Fakat o şey tamamen benim diye ortaya çıktı yani. FETÖ hadisesi. Bu adam benim diye ortaya çıktı. Onun Küçük Dünyam diye bir kitabı var. Birkaç defa söylemişim. Orada yazıyor. Ben diyor işte bu yüksek eserleri yazan adamı dağları aşar, bilmem ovaları yırtar, gemileri bilmem ne der, gider ziyaret ederdim de. Ama bu eserleri yazan bir Türk olmak lazım değil miydi? Bir Kürt bu eserleri nasıl yazar? Bu manada Küçük Dünyam'da bir cümlesi var onun. Onu okuduktan sonra kitabı bıraktım yerine. Mesele anlaşılmıştır dedim. Bu adamın niye böyle olduğu, niye bu belaya uğradı, niye vatan hainliği yaptı anlaşılmıştır. Düpedüz Üstad Hazretleri, yani birinci derecede hitap ona. Adam ol, ajanlık yapma, efendim vatanında dur, Sen allame de olsan müçtehit ancak bunu anlayabilirsin diyor yani. Allame müçtehitler zaten böyle bir iddiada bulunmazlar onlar. Edeple bulmuşlardır her şeyi. Sultan Hazretleri bir insanın üstadının eserleri rağbetteyken, okunurken başka eser yazması edebe aykırıdır buyurmuştu. Yani üstadının eserleri okunuyor ve yazılıyor. E sen de onun talebesisin. Ne yazıyorsun? Yani neyi yazıyorsun? Böyleleri çıktı. Bu büyüğü küçüğü de var Erzurumlu. Bunların huyları. Evet. Allah kimseyi vatan haini yapmıyor. Başka şeyler kusura girer. Kusur, yanlış yapar. Mesela bir adam adam vuruyor. Bir Allah kimsenin başına ermiyor. Gidiyor, esrar satıyor. Bilmem kumar oynuyor, bilmem şu yapıyor, bu yapıyor. Bunların hepsi kendi vatanında yaptığı yanlışlardır yani. Bunlar bunlara cezası neyse çeker. Vatan hainliği öyle değildir. Vatan hainliğinin affı yoktur. Vatan hainliği asırlardan asırlara, nesillerden nesillere söylenir gider. Vatan hainliğinin affı yoktur. Ne maddi ne manevi. Mevcut iktidar ne için ne yapıyor, nasıl yapıyor bilmiyorum. Bunları vatan hainliği sabit olanları idam etmemek, başına bela almak demektir. Sonunda tekrar bunlar yeşerirler. Vatan hainliğinin cezası bellidir. Dünyanın her tarafında bellidir. Bunu yapmadılar mı sonra da bunlar milletin de devletin de başına bela olur. Evet. Buyur.
Halbuki bil mecburiye buna haber veriyorum ki bu dürûs-u Kur'âniyenin dairesi içinde olanlar allâme ve müçtehitler de olsalar vazifeleri ulûm-u imaniye cihetinde yalnız yazılan şu sözlerin şerhleri ve izahlarıdır.
O kadar. Yani hakiki müçtehitler, hakiki e, yüksek insanlar zaten bunu yapmazlar. Onlar edeple bulmuşlardır her şeyi. Onlar edeple bulmuşlardır. Sultan Hazretleri rahmetullahi aleyh, Risale-i Nur'un dersleri çok yüksek. Hepsini anlayamıyoruz demişti.
Risale-i Nur'un dersleri çok yüksek. Hepsini anlayamıyoruz. Anladığımızda iktifa edeceğiz. Emretmişti. Yüksek insanlar böyle olur zaten. O küçükler, çapsız insanlar, hain insanlar, onlar böyle debelenir dururlar. Evet.
Bu dürûs-u Kur'âniyenin dairesi içinde olanlar, allâme ve müctehidler de olsalar vazifeleri ulûm-u imaniye cihetinde yalnız yazılan şu sözlerin şerhleri ve izahlarıdır veya tanzimleridir.
E, Hulusi Bey'e emretmiş, sen benim vekilim olarak istediğin şeyi değiştirebilirsin. İşte bizim arkadaşlar gittiler onun yanına. Ee, Mehdi meselesinde. Gelecek mi? Hulusi Bey'e açın okuyun bakayım demiş, okutturmuş. E de, okuduğunuzu anlıyor musunuz demiş, anlıyoruz. E ne diyor burada? Gelecek. E bana bir kalem verin demiş, üzerini çizeyim, gelmeyecek diyeyim. Kabul edecek misiniz? E yok demişler. E siz buraya neye geldiniz demiş. Ben de bir talebeyim. Ben de sizin gibi bir talebeyim yani. Burada yazılanı anlamaya çalışıyorum. İlave edecek, çıkaracak bir şeyim yok. Yüksek adam böyle olur. Ben de sizin gibi bir talebeyim yani. Burada ne yazıyorsa eyvallah. O küçük adamlar öyle hıldırık yaparlar. Gürültü çıkarır, patırtı çıkarır. Ondan sonra gider NATO'nun kucağına oturur. Allah kimsenin başına vermiyor.
Bu dürûs-u Kur'âniyenin dairesi içinde olanlar, allâme ve müctehidler de olsalar vazifeleri ulûm-u imaniye cihetinde yalnız yazılan şu sözlerin şerhleri ve izahlarıdır veya tanzimleridir. Çünkü çok emarelerle anlamışız ki bu ulûm-u imaniyedeki fetva vazifesiyle tavzif edilmiş.
Evet, açıkça kendisinin müçtehit olduğunu yazıyor buraya. Bu Durûs-u Kur'âniyenin içerisinde fetva vazifesiyle tavzif edilmişiz. Fetvayı müçtehit yapar, müçtehit verir. Müçtehitler fetva verirler. Durûs-u Kur'aniye'de iman meseleleri üzerinde Risale-i Nur bir meseleyi yazmışsa o meselede son noktayı koymuştur. Eğer onun üzerine laf etmek isteyen varsa anlamamıştır. Risale-i Nur'u anlamamıştır. Böyleleri çıktı. Mesela birisi Mesnevi Nuriye'yi tercüme etti.
Kimin evinde var? Ben aldım, bir tane mi iki tane aldım kaybolmasın diye. Yine de kaybettim, yok. <laughs> Yani, halbuki ben kitabı hassas bir adam yine. Kitabı, kitabı kaybeder miyim? Yok. <laughs> Boş da onun için yok. Yani Abdülmecid Nursi'nin kelam ettiği bir yerde Abdülkadir Badırlı'nın kelama çalışması sadece ayıp sınıfındandır yani. Hulusi Bey Allah rahmet etsin öyle emretmişti. Üstad Hazretlerini istisna ediyorum dedi. Üstad Hazretlerini istisna ediyorum. Son devir Osmanlı uleması içerisinde Kavaid-i Arabiye'ye Abdülmecid Nursi'den daha ziyade vakıf hiçbir alim yoktur. Ve zaten tercümesi Mesnevi Nuriye'nin de İşaratül İcaz'ın da tercümesinde itiraf ediyor, ihtiyarım elimden gitti diyor. Yani Üstad Hazretleri yazdırdı bunu bana diyor. Benim elimden ihtiyarım gitti. Ne yazdım ben de bilmiyorum. E şimdi böyle bir vaziyet varken iyi, ilim hoş bir şeydir. Yani çalışmak hoş bir şeydir. Boşa çalışmak iyi değil. Hani meşhur Osmanlılar'da bir hikaye anlatırlar. Adamın biri vezire haber göndermiş. Demiş bilmem kaç metre, kaç santim ileriden iğnenin deliğine ipliği atıp geçiriyorum. Bu nasıl olur demişler ya falan. Vezire intikal etmiş. Vezir de hele getirin göreyim demiş. Adam hakikaten o işin eğitimini yapmış. İğneyi dikmiş şuraya. Buradan ipliği atmış, deliğinden geçirmiş. Demiş buna şu kadar mükafat verin, çok uğraşmış. Yatırın her bir ayağına da bu kadar değnek vurun demiş. İyi bir marifet kazanmış ama boşuna <laughs> uğraşmış. Yani iğnenin deliğinden o ipi geçirsen ne olur, geçirmesen ne olur. Şimdi tamam ilmin var, hoş, güzel de e, işte şerhini yap, izahını yap. Değil mi ya? Güzel şeyler yapabilirsin. Oturup onun müellif gibi kitabını yazmak yanlış. Bu Durûs-u Kur'aniye de fetva vazifesiyle tavzif edilmişiz. Ne diyor Üstad Hazretleri? Müçtehit, müceddit, hakim, Mehdi, mürşit, kutb-ı azam. Altı vazife var. Bunların birincisi müçtehit Bediüzzaman. Müceddit Risale-i Nur, hakim siyasi, Mehdi gelecek. Ondan sonra mürşit ve kutb-ı azam. Bunlar gelecek mi? Yanlış anlamış, anlamıyorsak bunlar gelecek.
Risale-i Nur'da bir şey yazıyor ve anlaşılması müşkülattan değil, herkes yazılanı aynen anlıyor. O iş olur. Risale-i Nur bir şey olacak demişse olur. Hiç çaresi yok. Onun için şeyden bilmem kaç santimden iğnenin deliğinden ipliği geçirmeye çalışmanın hiçbir manası, mantığı yok yani. Evet, buyur.
Bu durûs-u Kur'âniyenin dairesi içinde olanlar allâme ve müctehidler de olsalar vazifeleri ulûm-u imaniye cihetinde yalnız yazılan şu sözlerin şerhleri ve izahlarıdır
O kadar.
veya tanzimleridir. Çünkü çok emarelerle anlamışız ki bu ulûm-u imaniyedeki fetva vazifesiyle tavzif edilmişiz. Eğer biri dairemiz içinde nefsin enaniyet-i ilmiyeden aldığı bir his ile şerh ve izah haricinde bir şey yazsa, soğuk bir muaraza veya nakıs bir taklitçilik hükmüne geçer. Eğer biri dairemiz içinde nefsin enaniyet-i ilmiyeden aldığı bir his ile şerh ve izah haricinde bir şey yazsa, soğuk bir muaraza veya nakıs bir taklitçilik hükmüne geçer. Çünkü çok delillerle ve emarelerle tahakkuk etmiş ki Risale-i Nur eczaları Kur'an'ın tereşşuhatıdır. Bizler taksimül amal kaidesiyle her birimiz bir vazife deruhte edip o âb-ı hayat tereşşuhatını muhtaç olanlara yetiştiriyoruz.